Nerede?
Bilmiyorum. Dur, yaratık geliyor, yaratık geliyor.
Doğukan'ın kafası nerede?
Sesimizi duyuyor mu onlar?
Buna bakma yoksa saldırıyor sana. Ya Nigger bırak beni Nigger.
Ya şerefsiz.
Ya Yiğit. Yiğit sen oyun boyunca bulduğum tüm uçurumlardan.
Dur, yaratık geliyor. Sesimizi duyuyor mu oğlum?
Ya şerefsiz.
<laughs>
Lan. Lan. Ege bırak. Lan bırak. <laughs> Ya oğlum. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. <laughs>
Ya oğlum ya.